Nesrin Hanım, biz şimdi gidiyoruz. Sen kazandın. Tabii şimdilik. Emin ol geri döneceğim. Hem de öyle bir geri döneceğim ki hepiniz önümde eğileceksiniz. Hepiniz.
Yengeciğim, o kadar korkuttun ki bizi. Daha iyi misin şimdi?
O bağırış çağırış neydi?
Remziye Hanım'la Şerife'yi konaktan kovdum.
Kovdun mu? Niye ki?
Aslında bunca yıl bize hizmet ettiler ama Fatma'ya yaptıkları kabul edilebilir gibi değildi yenge. Ben de kovdum. Ama doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım bilmiyorum.
Hiç üzülme Elifciğim. Sen en doğru kararı vermişsin. O yaptıklarından sonra az bile. Hiç pişmanlık duyma.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Elbette böyle düşünüyorum. Bu yaptıkları cezasız kalmamalı.